Aliağa Bilimfest Teknolojileri röportajlarımız devam ediyor. Hocam öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Atike Bulut, ilçemiz Şehit Bülent Yanpala İlkokulu'nda özel eğitim öğretmeniyim.
Evet.
Burada da örgü ipinden hem özel çocuklara hem ilkokul, ortaokul ve lisedeki çocuklarımıza örgü ipinden lamba yapımı atölyesi kurduk. Üçer dörder kişilik gruplar alıyoruz. Atölyemizde atık materyalleri de destekleyerekten evde kalan iplerden tutkal yardımıyla şu şekilde lamba yapıyoruz. Sonra da duyularımızı içine takarak lambalarımızı tamamlıyoruz. 24 saat sonra patlatıyorlar. Balon kullanıyoruz. Balonu patlatıyor çocuklar. Ve yukarıya asmalar için de duyularımızı veriyoruz.
Gerçekten eğlenceli bir etkinlik gibi gözüküyor.
Eğlenceli, çok eğlenceli. Katılım çok yoğundu atölyemize.
Evet.
Ekstra malzeme talebinde bulunduk. Bir ürün ortaya çıktığı için çok fazla katılım vardı atölyeye.
Peki hocam, Aliağa'daki gençler Aliağa Bilimfest'e geldikleri zaman onları nasıl bir ortam karşılıyor? Yani sizce buranın havası nasıl?
Girdiklerinde gruplar halinde giriyorlar. Öğrencilerimiz okullardan görevli lisedeki öğrencilerimiz onları karşılıyorlar. Gidecekleri atölyelere gidiyorlar. Yaş grupları belli atölyelerimizin. Atölyelerine giriyorlar. Yaş gruplarına uygun olarak. Her türlü atölyemiz var elimizde. Ürün tasarlayan atölyelerimiz de var. Mekanik atölyeler var. Deneye dayalı atölyelerimiz var. Çok keyifli. 2 gündür ortam çok keyifli ve çok kalabalık. Ekstra belki şapkayla gelebilir çocuklar. Alan çok sıcak ve geniş bir alan.
Evet.
Keyifli 2 gün geçirdik.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Röportajlarımız devam ediyor. Bizi izlemede kalın. İyi günler.